Turan gelir elinden, Turan gelir elinden, aç kılıcı belinden, aç kılıcı belinden. Turan'a bir şey demeyin, Turan'a bir şey demeyin. Yüreği kopar yerinden, yüreği kopar yerinden. Hop hopun olim, Turan vur topun olim, Turan hop hopun olim, Turan vur topun olim, Turan hop hopun olim, Turan gül topun olim, Turan hop hopun olim, Turan nur topun olim, Turan. Bu dere baştan gelir, dökülür taştan gelir. Bu dere baştan gelir.
Efendim herkese ERZURUM'UN en güzel ilçesi, batıya açılan penceresi Aşkale'den selamlar, saygılar gönderiyoruz. Güzel bir pazar günü, güzel bir hafta sonu geçirdik. Malum akşam saatlerine yaklaştık ve uzun zamandan beri, çok uzun zamandan beri, yaklaşık bir aydan fazla bir süreden beri hiç canlı yayın yapmadık Aşkale'mizle alakalı. Bir canlı yayın gerçekleştirelim dedik. Hem yarın için hepinize moral motivasyon olsun, hem de Aşkale'yi özleyenlere bir nebze de olsa özlem ve özlem ve hasretlerine ortak olalım dedik. Çimento fabrikası bölgesinden başlıyoruz turumuza. İlçe merkezinde bir gezinti yapacağız. Allah nasip ederse. Bizlerden bir yere ayrılmayın. Sizlerden ricamız lütfen canlı yayınımızı paylaşmanız olacaktır. Biz bu kadar emek sarf ediyoruz. Sizler de bir zahmet telefonunuzun tuşuna basarak canlı yayınımızı paylaşınız. Sizlerden istirham ediyorum efendim. Ne diyelim? Müzik diyelim. Taner Mutlu söylesin. Her zamanki gibi sevgili kardeşimiz Taner Mutlu'nun güzel müzikleriyle, güzel yorumlarıyla ilçemizi turlayalım. Haydi bakalım.
Canlı yayınımıza katılan tüm hemşerilerimiz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Yorumları görüyorum, okumaya kalkarsam kesin bir yere çarparım. <laughs> Onun için herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek adına yorumlarınızı okuyamıyorum, kusura bakmayın. Gördüğüm kadarını en güzeli hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Sizden tek ricam var, canlı yayınımızı paylaşınız. Oturunuz, geriye yaslanınız, ekranınızı büyütünüz, telefonlarınızı yatay pozisyona getiriniz ve Aşkale'yi izleyiniz. Haydi bakalım. Bu arada halay çekmek isteyenler de varsa efendim tutmuyoruz. Mendilleri alın, evin en geniş yerinde halay çekebilirsiniz.
Balın itende sen beni dellal eyle, sen beni dellal eyle. Pişti balın itende sen beni dellal eyle, sen beni dellal eyle. Ninay ninay naz hanım, şık eyvana gez hanım, şık eyvana gez hanım.
Gel, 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 gel.
Bize konak gelir şeker şerbet ez hanım, şeker şerbet ez hanım. Erzurum'un güzeli Neriman, Neriman. Erzurum'un güzeli Neriman, Neriman. Yaktın yandırdın bizi.
Efendim malum yaz başladı. Yaz bir türlü gelmeyen yaz ilçemize yavaş yavaş gelmeye başladı. Havalar soğuk. Dün kahvede oturduğumuz kahvede Köksal abi sağ olsun orada sobayı yaktı. Vallahi yani sobanın başında oturduk desek yeridir. Sıcak istetti, bayağı bir soğuk vardı. Efendim yaz başladı. Yaz başlarken tabii ki her zamanki gibi memleketimizin olmazsa olmazları arasında düğünler ve sünnet düğünleri başladı. Düğün olan tüm hemşerilerimize, tüm gençlerimize Allah mutluluklar versin diyorum. İnşallah sağlıklı, sıhhatli, huzur içerisinde, mutluluk içerisinde bir ömür geçirirler genç çiftlerimiz.
Sünnet olan çocuklarımıza da Rabbim kolaylıklar versin. Ailelerine de Rabbim mürüvvetlerini de görmelerini nasip eylesin.
Neriman, Neriman, kız Neriman, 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 Nedim koydu Neriman, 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 Nedim koydu Neriman, Neriman, Neriman.
Bu arada efendim bugün pazar cirit vardı Erzurum'da. Aşkale'mizin iki cirit takımı var. Onların maçları vardı, resmi müsabakalar vardı. O müsabaka için Erzurum'a gittik. Cirit müsabakasını sizler için canlı canlı biz izledik, sizlere de canlı canlı izletme imkanı bulduk. Aşkale Mert Dadaş Atlı Spor Kulübü ile Aşkale Cirit Atlı Spor Kulübü, iki kulübümüz karşılaştılar. Karşılaşma biz ilk yarısı Aşkale Atlı Spor Cirit Kulübü'nün üstünlüğüyle sonuçlandı. Tabii işlerimiz dolayısıyla dönmek zorunda kaldık. İlçemize geldik. Yemektir, şudur budur derken ahan size canlı canlı Aşkale'yi gezdirmeye başladık. Sizlerden ricamız efendim, hep söylüyoruz, canlı yayınımızı paylaşmanız olacaktır. Lütfen canlı yayınımızı paylaşınız. Cirit'te de yani iki takım olması tabii ne derece doğrudur ya da ne derece yanlıştır bilemem. Yalnız kendi fikrimi söylemek istiyorum. Cirit takımlarımızın iki takım yerine tek takım yapıp güçlü isimleri ve güçlü atları sahaya sürersek daha başarılı olabileceğimiz kanısındayım. Şahsen kendi düşüncem bu. Çünkü iki takımı da izleme imkanımız oldu. Pek anlamam ama iyi oyuncularımız var. İyi oyuncularımızın yanı sıra iyi atlar da var. Oyunu bilen, iyi koşan, iyi atlarımız da var. Bir takım bir çatı altında toplarsak takımları, iki takımımızı bir çatı altında toplarsak Erzurum'da bence daha başarılı olabiliriz gibime geliyor. Tabii bu benim şahsi düşüncem. İki takımımıza da müsabakalarda başarılar diliyoruz. Kazasız belasız bir sezon geçirmeyi Allah nasip etsin inşallah diyoruz.
Müziği biraz kısalım efendim, mezarlık oradayız. Turumuza çimento fabrikasından başladık. E80 karayolunu güzergahından şimdi ilçemize doğru giriş gerçekleştiriyoruz mezarlık tarafından. Çarşımızı bir baştan bir başa gideceğiz Allah nasip ederse. Sizlerden de ricamız canlı yayınımızı paylaşmanız olacaktır. Lütfen canlı yayınımızı paylaşınız efendim. Bu arada canlı yayınımıza gelen hemşerilerimiz hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sular akar durur, yaylalar yaylaları, çayır çimen güz olunca Erzurum yaylaları, yaylalar yaylaları, Erzurum yaylaları, yaylalar yaylaları, Armanın yaylaları, yaylalar yaylaları, Erzurum yaylaları, yaylalar yaylaları, Ordu'nun yaylaları.
Efendim yarın öbür gün.